Tataray, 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 tatatata. Komşumuzun horozu, komşumuzun horozu. Aman da gagası kurusun, aman da gagası kurusun. Kıt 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 kıdak, kıt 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 kıdak. Bu senenin tavukları da pek bıngırdak. Bu senenin piliçleri de pek bıngırdak. Komşumuzun horozu, komşumuzun horozu. Aman da gagası kurusun, aman da gagası kurusun. Kıt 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 kıdak, kıt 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 kıdak, kıt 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 kıdak, kıt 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 kıdak.
Kızım şşt, ne gıdaklıyorsun evin içinde ya? Ha? E sen var ya iyice üşüttün ha. Ya bari in kümese de yumurtla. <laughs> Dikkatimiz dağılıyor burada ya.
Sana ne be? Sen odanda böyle karateci naraları atarken biz karışıyor muyuz?
Aa, biz ninjalık mesleği icabı mı arıyoruz kızım? Asıl sana ne oluyor? Sen tavuk musun ya?
Ne oluyor? Ay ne bağırışıyorsunuz be abi kardeş dalaşıyorsunuz böyle ha? Koca eşekler.
Anneciğim, bu kız kardeşimin tavuk olduğunu bana daha önceden de söyleyebilirdiniz. Daha böyle küçücük bir civcivken basar üstüne ezerdim cadıyı. <laughs> Heh, komşular taze varoş yumurtası almaya geldiler bile. Hadi kızım aç kapıyı. Bak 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 bak. <laughs>
Belki de belediyeden kuduz köpek itlaf ekipleri gelmiştir abi. Hadi sen odana çekil istersen, ortalıkta görmesinler seni.
Ver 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 ver.
Buyurun. Çok teşekkür ediyorum, iyi günler.
Sıdıka.
Ha.
Kız yine fatura mı geldi?
Yok anne, mektup gelmiş.
Aa bize ne mektubu gelir ki?
Ne bileyim.
Aa yoksa Şetaret Hala o Sinop'taki tarlanın tapu fotokopisini mi yolladı ha?
Yok anne.
Şşt, kız tavuk e, cevap versene anneye. E, kadın merak ediyor işte ya. Ha? <laughs>
Yok anne, bu yurt dışından gelmiş. T Amerika'dan. Bak, United States of America White House yazıyor.
Şadan.
Ha? Aa, ay.
Ay ama o bize niye yollasın ki? Adresi de bilmiyor.
Anneciğim, anneciğim, o Şadan kim? Uzak bir akrabamız mı?
Aman. Hiç işte hiç.
O annemle bizim aramızda, tamam mı? Konsolos Şadan.
Büyükelçi Şadan.
Ver kız şu mektubu bir. Ver bakayım ver.
Ya açma abi, belki bize değildir, dur.
Karışma. Bize kızım işte. Bak bak, bak bak bak.
Ya ver.
Ya, Miss Sidika Sagan. E, bize işte.
E sen ne anlıyorsun şimdi bundan?
Ya kızım, Miss Sidika Sagan sensin yani. Bak, Miss Sidika Sagan, Sıdıka Saka.
Tamam.
E, o kadar yazabiliyor. Elin gavuru işte. Ne yapsın? He? Durun bakayım, durun. Ben de merak ettim ya. He? Durun, karışma. Tut şunu kız. Al. Bakalım neredenmiş. Ee, e, <clears throat> e, Miss Sagan. Heh.
Ee, ne yazıyor?
Dur dur. Thank you. Bak, thank you.
Bir tek onu anladım.
Ee, bak, e, Wilford Brown imza. Evet. Al kızım, ben okudum anladım. E, vaktim yok, sana anlatamam. Al.
Anlamış, miş, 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 salak.
Ee, anladık tabii ya. Herif e, e, teşekkür ediyor. Ya böyle thank you diyor ya. O teşekkür etmek demek.
Aa, aman aman.
Sıdıka niye elin herifi sana teşekkür ediyor ha? Böyle velfert adam demek değil mi?
Ya öyle de hakikaten niye teşekkür etmiş ben de anlayamadım.